Ders sırasında, mahkemede, kalabalıkta, toplantıda, otobüste, vapurda, hemen her yerde havamızın azalmasıyla birlikte bayılma gerçekleşebiliyor. Bayılma. Vücudumuz aslında hep ayakta durmak ve hep dik durmak üzerine yaratılmış ve öyle programlanmış. Ee, uzun süre oturmaya bağlı olarak aniden ayağa kalktığımızda hani başımız döner, hafif bir bulantımız olur, tutunma ihtiyacı duyarız ya. İşte orada ortostatik dediğimiz hareket değişikliğine bağlı tansiyon düşmesiyle bayılma gerçekleşebilir. Bayılma çok basit bir hızlı ayağa kalkma nedeniyle olabileceği gibi çok ciddi bir kalp hastalığının habercisi de olabilir. O zaman gelin bayılma nedir ona bakalım. Bayılmanın sebeplerini sıralayalım ve en son bölümde de bayılan bir kişiye ne yapacağımızı konuşalım ve bir uygulama yapalım. Bayılma ve ilk yardımı görelim. Bayılma beynimize kısa bir süreliğine de olsa oksijen geçişinin duraklamasıdır. Bu süre sadece on iki saniyedir aslında. Nervus vagus dediğimiz bir sinir var. O hem midemiz hem kalbimiz için çok gerekli. Aynı zamanda vücudun böyle huzur ve mutluluğu içinde çalışan bir sinir. İşte onun ani hareketle, açlıkla, uzun yolculuklarda, yorucu bir kalabalıkta, bitmek tükenmeyen ve bizi heyecanlandıran, bizi yoran bir toplantıda devreye girip aslında vücudu korumasından ibaret. Evet, otobüste uzun bir yolculuk yapıyorsunuz. Sabah kahvaltı yapmadan çıktınız. O kadar çok ayakta kaldınız ki, üstelik de bir sınava yetişmeye çalışıyorsunuz. Canınız da sıkkın, karnınız da aç. Bir süre sonra tansiyonunuz düşmeye başlıyor ve oturma ihtiyacı duyuyorsunuz. Buraya dikkat. Vücudumuz aslında diyor ki otur artık. Zaten aç geldin, bir de ayaktasın, bir de ortam havasız, otur diyor. Fazla enerji harcama diyor. Aslında vücudun bir savunma sistemi.
Evet, basit bir açlık, moral bozukluğu, havasız ortam ama bayılmanın belki de en önemli sebebi kalp hastalıkları. Özellikle de kırk elli yaş sonrası bayılan bir kişi kalp ritim bozukluğu, kalpteki bloklar, kalp krizi, kalp yetmezliği nedeniyle bayılıyor olabilir. Ya da beyin hastalıklarının habercisi olabilir. Beyinde tümör, beyin damarlarında genişleme, beyinde bir küçük kanama odağı da bayılma sebebi olabilir. Ya da nörolojik bir takım hastalıklar bayılmayla başlayabilir. Epilepsi örneğin bayılma ile başlayabilir. Ve bazı ilaçlar bayılma nedeni olabilir. Tansiyon düşürücü ilaçlar, özellikle prostat tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar bayılma nedeni olabilir. Çocukluk yaş grubunda, genç kişilerde daha çok havasız ortam ve heyecan ve üzüntü, stres, sıkıntı nedeniyle görülürken ileri yaşlarda daha ciddi hastalıkların sebebi olabilir. Bayılmada önemli konu şudur. Bayılan kişi eğer bayılacağını hissediyorsa, tutunma ihtiyacı duyup tutunarak yere oturuyor ya da düşüyorsa, yani kontrollü bir şekilde düşüyorsa korkulacak bir şey yoktur. O bayılan kişi etraftaki konuşmaları bilir, duyar, görür, ne olup ne bittiğini kontrol edebilir. Ama eğer küt diye yere düşüyorsa, başını çarptıysa, hele bir de beraberinde kafa travması da geliştiyse ve bilinçsizce yere düştüyse bu bayılma ciddi bir bayılmadır. İlk bölüm, yani bilerek düşme, oturma, yere yığılma, uzanma, ona da bayılma denir ama kişi olan bitenin farkındaysa eğer kısa sürelidir. Zaten birkaç dakika içerisinde kişi kendine gelip oturur, hatta ayağa kalkabilir. Ama diğeri, etrafta olan biteni algılayamayan kişi mutlak surette yüz on iki ambulans aranarak hastaneye yetiştirilmelidir. Neden? Kalp, beyin, sistemik bir hastalığın habercisi olabilir. Şimdi gelin bayılan kişiye ne yapalım? İlk yardım olarak ona neler uygulayalım ona bakalım. Ne oldu sana? Merhaba, iyi misin?
Bana yardım eder misiniz lütfen?
Tabii ki.
Ee, yerde hareketsiz yatan ve bayılmış olduğunu düşündüğümüz kişide sordum, iyi misin diye. Hareket ediyor. Belli ki yaşıyor. Şimdi bu şekilde bayılan bir kişiye ne yapalım? Bu matınızı lütfen ayaklarının altına koyabilir misiniz? Ayaklarını hafifçe kaldırıyoruz. Böylece beyninin oksijenlenmesini sağlıyoruz. Spora gidiyorsunuz herhalde.
Evet.
Çantanızı alabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, bunu da başının altına koyuyorum. Yavaşça kaldırıp. Bana bakar mısınız? İyi misiniz? Evet. Biraz dinlendikten sonra kendine gelmesini bekleyeceğim. Ayaklarını kaldırdım. Başının altına bir çanta koydum. Bu kazak, ceket olabilir. Ve onu takip ediyorum şimdi. İzliyorum. Kişi eğer nefes alıp veriyorsa, yani hayattaysa, göğüs hareketleri var, nefes alma belirtileri varsa, ambulans gelene kadar onu mutlaka yan çevirmeliyiz. Neden? Çünkü kusabilir ya da ağzının içindeki o kusmuk akciğerlerine kaçabilir ve daha ciddi bir sorun olabilir. Peki nasıl yan çevireceğiz? Ee, bana yardım eder misiniz?
Tabii ki.
Ee, karşı taraftaki, yani bizim karşımızdaki elini alıp yanağının kenarına koyduk. Yine karşı taraftaki bacağı büktük, kırdık. Evet, bu şekilde. Şimdi siz bir elinizi dizine koyun, bir elinizi de kalçasına koyun. Ben de yavaşça omuzundan ve başını kontrol ederek çeviriyorum. bir, iki, üç diyeceğim. Komutla yan çevireceğiz. bir, iki, üç. Böylece hem hava yolu açık kaldı, hem üst bacağı karnına doğru. Eğer kusarsa kusmuğu dışarı gidecek. Bu şekilde ambulansın gelmesini bekliyoruz. Bayılma çok basit nedenlerle olabileceği gibi çok ciddi hastalıkların nedeni de olabilir. Bayılan bir kişinin başında beklemek çok önemli. Eğer bir iki dakika içerisinde kendine gelip oturabiliyorsa ne güzel. Ve bir not daha eklemek istiyorum. Eğer kişinin bilinci yerinde değilse kesinlikle herhangi bir içecek ya da yiyecek vermeyin. Kişi eğer bardağı kendisi tutup içebiliyorsa verin. Onun dışında su, yemek ve herhangi bir ilaç vermeyin.
YouTube kanalımda hayat kurtarmaya ve hayatta kalmaya dair bilgiler paylaşmaya devam edeceğim. Lütfen bu bilgileri sevdiklerinizle paylaşın. Bilgi paylaştıkça çoğalıyor ve gerçek bilim oluyor. Unutmayın, ilk yardım
Hayat kurtarır.